I'm so hot.
Selam starlar. Derin ve Melis ve Ceren'in kanalına hoş geldiniz. Ben Firuze. Beni yalandan tanıyor olabilirsiniz ya da tanımıyorsanız eğer şimdi tanıdınız zaten. Yalan izleyen herkes beni çok sever. Yani sevginizi yorumlarda belirte-, belirtebilirsiniz zaten. Şu an çok müjdeli bir haber vermeye geldim. Yani bu haberi ben vermek istiyorum. Derin ve Melis'le konuştum. Onlar da tamam dedi. Gerçekten yalanın bittiğini çok üzülenler oldu. Ve bu yüzden biz de konuştuk, anlaştık ve yalanı tekrardan başlatıyoruz. Her şey en başa dönecek. Farklı farklı olaylarla tekrardan yalanı izleyeceksiniz. Aynı karakterlerle, aynı evle. Her şey aynı olacak yani. Umarım hoşunuza gider bu haber. Çünkü sizin seveceğinizi falan düşündük. Yani zaten sevmeyeceğiniz şeyleri yapmıyoruz. Eğer evet izleriz lütfen başlasın diyorsanız yorumlarda bunu lütfen belirtin ve bu videoya like atın. Ona göre biz de başlatacağız zaten. Evet. Çok hızlı konuştum galiba. Haber bu kadardı. Bu arada Ramazan nasıl gidiyor? Oruç falan tutuyor musunuz? Bunu da yorumlarda yazın. Hayırlı Ramazanlar şimdiden. Ya zaten bir hafta bitti bile. Az kaldı. Şaka, az değil, daha var. Olsun. Neyse. Yalanı isteyenler dediğim gibi like atabilir ve yorumlarda belirtebilir. Ve kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü biliyorsunuz bu kanalda yayınlandığı için biraz desteğe ihtiyaç var. Evet. Sizi seviyorum. Umarım bir an önce yalan başlar ve siz de yalana kavuşursunuz. Hoşça kalın şimdiden. Bay bay.
I'm so hot.